Çalışma vizesi almak, Rusya'daki hangi yabancıların buna ihtiyacı var? Hangi yabancıların çalışma vizesine başvurması gerekir? Çalışma vizesi işleminin maliyetleri nelerdir? Hepsinin cevabı videomuzda. Kanalımıza üye olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.
yirmi beş sıfır yedi iki bin iki tarihli yüz on beş F Z sayılı Rusya Federasyonu'ndaki yabancı vatandaşların yasal statüsü ile ilgili kanunun ikinci maddesi gereği bir yabancının Rusya Federasyonu'nda yasal olarak kalabilmesi için e, geçerli e, bir sürekli ya da geçici oturma izninin ya da vizesinin veyahut Ru-, Rusya Federasyonu'nun e, yasalarına ya da uluslararası bir anlaşmayla sağlanan kalma hakkını teyit eden diğer belgelere sahip olması gerekmektedir.
Yabancıların Rusya'da yasal olarak çalışabilmeleri için çalışma vizesi almaları gerekir. Vizeye tabi olan yabancı ülke vatandaşlarından bahsediyoruz. Vizeye tabi ülkelerin listesini Rusya Federasyonu Dışişleri Bakanlığı'nın yirmi yedi Nisan iki bin on iki tarihli yüz doksan iki altmış bir K D nolu yabancı uyrukların Rusya Federasyonu'na giriş rejimi hakkındaki yazısına verilmiştir. Bu tür yabancıların çalışma vizesine başvurmaları gerekir. Peki Rusya vizesine tabi olmayan ülkelerden çalışmak isteyen diğer yabancıların çalışma vizesine ihtiyacı var mı?
Vizeye tabi olan ülkelerden gelen yabancılara çalışma vizesi verilir. Bunun el-, elde edilebilmesi için çok sayıda evrağın hazırlanması ve en önemlisi de Rusya'dan çalışma davetiyesinin alınması gerekmektedir. Başvuru tarihinden itibaren yirmi üç günü içinde yabancıya çalışma vizesi verilir. Bu çalışma vizesi ile yabancının tam olarak çalışma vizesinde belirtilen şirkette çalışabileceği belirtilmektedir. E, vizeye tabi olmayan yabancıların ise yasal olarak çalışabilmeleri için e, çalışma patenti almaları gerekir. E, bu durum daha çok Ukrayna, Özbekistan, e, Azerbaycan ve Abhazya'dan gelen e, göçmenleri ilgilendirmektedir. E, ve işverenler patenti varsa vizesiz yabancı çalıştırma hakkına sahiptirler.
Vizesiz yabancıları çalıştırmak, işverenin yabancı için bir izin almak, davetiye göndermek veya çalışma izni almasını gerektirmediğinden vizeye tabi yabancıları çalıştırmaktan çok daha caziptir. Yani vizesiz bir yabancıyı çalıştırmak için işverenin özel izinler alması gerekmez. Sadece İçişleri Bakanlığı bağlı ilgili göçmen ofisine ikametgah kaydını yaptırması yeterlidir.
Rusya'ya çalışma vizesi almak ucuz ve zevkli bir iş değil maalesef. Daha önce de belirttiğimiz gibi işveren şirketin bir davetiye göndermesi, çalışma izni alması, e, gönüllü bir sağlık sigortası poliçesi düzenlemesi gerekir.
E, ayrıca vize almak için bir devlet harcı ve konsolosluk ücreti ödenir. E, vize almak için alınan konsolosluk ücretleri hakkındaki ayrıntılı bilgiler e, yurt dışındaki ilgili Rusya Federasyonu Konsolosluğu'nun web sitesinden e, elde edilebilir. Konsolosluk ücretleri Avrupa Birliği ülkelerinden Euro olarak, e, Avrupa Birliği üyesi olmayan ülke vatandaşlarından ise A B D doları olarak alınır. E, talep edilen vizenin türüne ve süresine bağlı olarak ücret değişmektedir. E, ücreti e, ek ödeme e, yaparak e, süreci hızlandırmak mümkündür.
Çalışma vizesinin süresi türüne bağlıdır. Tek girişli çalışma vizesi sonraki uzatma olasılığı ile üç aya kadar verilir. Bu vize daha sonra uzatmayla çok girişli vizeye çevrilir. Çok girişli normal çalışma vizesi bir iş sözleşmesi ile üç yıldan fazla olmamak üzere verilir.
Vize geçerlilik süresinin sonunda Rusya Federasyonu topraklarından ayrılamayan e, ve uzatılması için başvuramayan bir yabancı Rusya Federasyonu'ndan e, sınır dışı edilmek üzere iki bin ile beş bin ruble para cezasına çarptırılabilir. E, bu ihlal Moskova ve Peter e, ve ilgili bölgelerde yapılıyor ise bu ceza beş bin ile yedi bin ruble arasında olur. Bir yabancının Rusya'da kaldığı süre boyunca vizenin geçerliliği acil tedavi ihtiyacı, ciddi hastalık veya Rusya'da yaşayan yakın bir akrabanın ölümü gibi sebepler nedeniyle Rusya Federasyonu topraklarından ayrılma fırsatının olmaması halinde Federal Göçmenlik Bürosu ve bölge organları tarafından uzatılabilir. Bu tür durumları doğrulayan belgeler de mutlaka sunulmalıdır.
Normal bir çalışma vizesinin uzatılmasına yönelik belgeler vizenin bitiminden en geç yirmi iş günü önce sunulmalıdır. Farkında olun, Rosco ile olun.